Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Daha önce çözdüğümüz bir soru tarzının bir tık daha zorunu, yani görmesi bir tık daha zorunu sizler için çözelim istiyorum. O çözdüğümüz videonun linkini açıklamalar kısmına yazacağım. Yorumlar kısmına da sabitleyeceğim arkadaşlar. O videomuzda bu arada 100K kadar falan izlendi. Gayet iyi izlendi. Çünkü çok keyifli bir soru çözeceğiz arkadaşlar birazdan. Demiş ki sorumuzda A artı B artı C eşittir 12 olduğuna göre kök içerisinde A kare eksi 2 artı 4 artı kök içerisinde B kare eksi 4B artı 16 artı kök içerisinde C kare eksi 6C artı 36 ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar ilk bakışta herhangi bir şey göremeyebiliriz. Aklımıza bir şey gelmeyebilir fakat bizim burada çok iyi bildiğimiz bir ifade saklı. Bakın dik üçgende biz hipotenüsü nasıl yazarız? Kök içerisinde dik kenarların karelerinin toplamıdır değil mi? Bakın şuraya bir dik üçgen çizeyim. 3 yazsam 4 yazsam bakın 90 derece. Hipotenüs nedir? 3'ün karesi artı 4'ün karesidir. Aslında burada da o ifadeleri yakalayabiliriz. Bakın şöyle yazalım birinci ifadeyi. A kare eksi 2a demiş ya. A eksi 1'in karesi şeklinde yazsam a kare eksi 2a artı 1 olur. Ama artı 4 lazım. O halde artı kök 3'ün karesi şeklinde yazayım. Bakın gerçekten de a kare eksi 2a artı 1 kök 3'ün karesi de 3 olduğu için a kare eksi 2a artı 4 olarak geldi. Artı bakın aynı mantıkla b eksi 2'nin karesi b kare eksi 4b artı 4 oldu. 16 olması için artı 12 lazım. Yani 2 kök 3'ün karesi. Artı kök içerisinde arkadaşlar c eksi 3'ün karesi c kare eksi 6c artı 9 oldu. 27 olması için artı 3 kök 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. Dikkat ederseniz dik kenarları a eksi 1 ve kök 3, b eksi 2 ve 2 kök 3, c eksi 3 ve 3 kök 3 olan 3 tane üçgenin hipotenüsünün toplamlarının alabileceği en küçük değeri istiyorum. Arkadaşlar bakın böyle durumlarda bu hipotenüslerin doğrusal olması gerekir. Karınca sorularındaki mantık gibi düşünebiliriz. Bir karınca A noktasından B noktasına en kısa şekilde gitmek istiyorsa o A noktası ile B noktası doğrusal olmak zorunda. Yine aynı mantıkla düşüneceğiz arkadaşlar. İlk önce burada dik üçgenlerimizi çizelim istiyorum. Bakın şöyle dik üçgenlerimiz var bizim arkadaşlar. A eksi 1 bir kenar, kök 3 bir kenar değil mi? Bakın gerçekten de hipotenüs kök içerisinde A eksi 1'in karesi artı kök 3'ün karesi olur. Şöyle bir dik üçgenimiz var. İlk önce yine geçen soruda yaptığım gibi doğrusal olmayacak şekilde yazıyorum arkadaşlar. Bir dik kenarın b eksi 2, diğeri 2 kök 3. Ve son olarak da arkadaşlar bir dik kenarımız c eksi 3, diğeri de 3 kök 3. Şimdi ben A noktası ile arkadaşlar buradaki B noktasının alabileceği en küçük değeri bulmak istiyorum. Bakın şuraya C desem, şuraya da D desem. Aslında bunu bulabilmek için şöyle yazmak zorundayım. AC'nin, CD'nin ve DB'nin doğrusal olması gerekir. Şimdi doğrusal olacak şekilde çizelim arkadaşlar grafiğimizi. Şöyle biraz daha aşağı kaydıralım. Şimdi doğrusal olarak çizmek istiyorum.
O zaman biraz daha düzenli çizmem lazım. Şuraya A eksi 1 yazdık. Buraya kök 3'ü yazdık. İlk önce doğrusallığı çizelim arkadaşlar. Sonra alttaki dik üçgenimizi çizdik şuraya. B eksi 2 yazdık. 2 kök 3'ü yazdık. Yine doğrusal olacak şekilde arkadaşlar. Şöyle dik üçgenimizi çizdik. Buraya C eksi 3'ü, buraya da 3 kök 3'ü yazdık arkadaşlar. Gözüküyor mu her şey? Tamam, gözüküyor. Sorunun başında bize demişti ki bakın gösterelim. A artı B artı C 12 demişti. Şimdi geri gelelim. A artı B artı C 12. Onu bir şuraya yazmak istiyorum. A artı B artı C'nin 12 olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. A noktası ile B noktası arasındaki en kısa uzaklığı bulmak istiyorum. O halde şöyle yapmamız gerekir. Bakın burada bir dik üçgene tamamlayalım. Çünkü bakın 90, 90, 90 ise bakın bu şekilde bir dik üçgene tamamladığım zaman şurası 90 derece olduğu zaman arkadaşlar. Dikkat edin şuradaki uzunluğum A eksi 1 artı B eksi 2 artı C eksi 3'tür. A eksi 1 artı B eksi 2 artı C eksi 3'tür. Yani A artı B artı C eksi 6'dır. 12'den de 6'yı çıkartırsam aslında buradaki uzunluğum kaçmış? 6'ymış arkadaşlar. Diğer dik kenara bakalım. Diğer dik kenarda kök 3 artı 2 kök 3 artı 3 kök 3'ten 6 kök 3'tür. Bakın dik üçgene bakın. A, şuraya K diyelim. A, K, B dik üçgeninde arkadaşlar A, B'yi hipotenüsü bulabilirim. Bakın 6, 6 kök 3. Aslında 30 60 90 üçgeni değil mi? Yani buradaki açım 30. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı kök 3 katıdır. 6 kök 3'tür. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı da 12'dir. Biz şu an AB uzunluğunun yani 3 tane hipotenüsün toplamının alabileceği en küçük değeri bulduk. 12. 12'den de büyük olabilir. Fakat bize zaten soruda alabileceği en küçük değer sorulmuştu arkadaşlar. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.